Arkadaşlar herkese merhabalar. yirmi bir Temmuz Cuma gününe dair paylaşmış olduğum iddaa tahminim kazanmıştır. Oynayıp da kazanan arkadaşları tebrik ediyorum öncelikle. yirmi bir Temmuz Cuma gününe dair sizlere tek maç paylaşmıştık. Dinamo Moskova Krasnodar maçına karşılıklı gol var bahisini sunmuştuk ve sunduğumuz tahminimiz rahat bir şekilde kazandı. Bugüne dair katılan da dört tane maç paylaştım. Biraz sonra sizlere göstereceğim. Paylaşmış olduğum dört tahminin dördü de kazandı. Bugün için güzel bir gün oldu. Videom için dün kazanmıştık. Bugün de kazandık. Umut ediyorum ki hafta sonunda kazançlı kapatmayı hedefliyoruz. Ee, bu süreçte yanımızda olan sevgili dostlarıma buradan selam olsun diyorum. Katılı göstereyim öncelikle. Evet sevgili dostlarım, katılda ekranda gördüğünüz dört tane karşılaşmayı paylaştım. Ee, hazırlık mücadelesiydi iki tanesi. İki tanesi de lig maçıydı. Paderborn Leverkusen maçına ilk yarıda deplasmanın bir tane gol atacağını sunmuştuk. Leverkusen ilk yarıyı bir sıfır önde kapattı. Maçı iki birlik skorla kaybetti. Warta Poznan Pogon Szczecin maçına da ilk yarı sıfır buçuk üst seçeneğini sunduk. Maç bir sıfırla tamamlandı. O bir gol ilk yarıda çıktı ve tahminimiz kazandı. Tabi oran düşüktü ama yani güvendiğim bir karşılaşmaydı. Standard Liège Hertha Berlin maçına karşılıklı gol var bahisini verdik. Bu maç ise bir hazırlık müsabakasıydı ve maç bir bir ile tamamlandı. Ve günün en yüksek oranı L C Varşova Lodz maçına da ilk yarı bir seçeneğini sunduk. Varşova ilk yarıyı bir sıfır önde kapattı. Bir tane de penaltı kaçırdı. Bugün katıl için güzel bir kazançlı gün oldu ve videom için de kazançlı gün oldu. Katıla nereden katılıyorsunuz? Ana sayfamıza geldiniz. Burada katıl butonu var. Üyelerimiz kısmı var gördüğünüz gibi. Bir sürü de üyemiz var. Katıla tıklayıp topluluk katıla tıkladıktan sonra çıkan ekranda Gold ekip var. Gold ekibe tıklayarak üyeliği gerçekleştirdikten sonra sizler de topluluk kısmından maçları alabilirsiniz sevgili dostlarım. Şimdi gelin e, maçlarımıza geri dönelim. Şimdi sevgili dostlarım, e, sizlere dün de sormuştum. Hafta sonuna birden fazla kupon paylaşayım mı diye. Yorumlarda belirtenler olmuş. Ayrıyeten e, bana mesaj atanlar da olmuş Instagram'da. E, Sizlere birden fazla kupon paylaşmak istiyorum. E, İki tane kupon vereceğim daha doğrusu. Üç tane maç, iki tane kupon olacak. Bir maçı kombinledim, bir maçı da tek maç olarak vereceğim. Oranlar orta seviye, yani şu zamanlarda oranlar biraz düşük. Bunda yapabileceğimiz bir şey yok. Ligler başladıktan sonra oranlar eski seviyesine gelecek. Şimdi yeni ligler başlıyor. Rusya Ligi ve şu an itibariyle Kopenhag'ın olduğu Danimarka Ligi ve S T Gallen Basel'in olduğu <clears throat> liglerde başlamış durumda. E, liglere yöneldik artık. Hazırlık maçları da oynanmaya devam ediyor ama hazırlık maçlarını çok e, videomda tercih etmeyeceğim. Hazırlık maçlarını katılda paylaşacağım. Katılda bugün paylaştım. Gördüğünüz gibi iki tane hazırlık karşılaşması kazanmıştı. Şimdi arkadaşlar videoya tek tek girmeyeceğim. Maçların içine tek tek girmeyeceğim. Çünkü video programında bazen sorun oluşuyor ve videomdan atıyor. Bu sebepten dolayı buradan kısa kısa yorumlayarak, buradan e, yorumumu yaparak maçlara oran e, iddaa tahminlerimi size vereceğim. Ortalama oranları söyleyeceğim. Oranlarda değişim oluşuyor ama son baktığım oranlara göre söyleyeceğim sizlere. Önümde de notlarım var. Notlardan da okumaya çalışıyorum. Şimdi yirmi iki Temmuz Cumartesi'ye dair üç tane maç vereceğim. Bir tanesini tek maç, iki tanesini de kombinleyerek oynadım. Ee, sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum öncelikle. Tabii bu süreçte iki gündür kazanıyoruz. Videomuza beğeni artık gelsin. Beğeni yağmuru alalım. Ee, bu emeğe karşılık olarak bir beğeni ve bir yorum atarsanız beni mutlu edersiniz. İlk olarak Nizhny Novgorod, Nova, Novak e, Zenit maçının iddaa tahminini paylaşmak istiyorum. Nizhny takımı geçtiğimiz sezonu düşme hattında tamamlayıp son anda ligde kalan bir e, takımdı ve teknik direktörle yola devam ediyorlar. Bir sürü transfer yaptılar. Zenit ise e, yine birkaç transferle beş sezondur ligde şampiyonluğa yürüyen Zenit, C S K A Moskova'yı da Süper Kupa'da yenerek e, kupayı müzesine götürdü ve lige de moralli başlamak istiyor. Ligin ilk maçında Zenit deplasmanda konuk olacak. Saat on beş on beşte başlayacak. E, Zenit'e bir kırk oran açılmış arkadaşlar. Zenit bu takıma karşı full üstün olarak tamamlamış. Ben ilk maçta hata yapacaklarını düşünmüyorum. Bu sezonda şampiyon olarak tamamlayacaklarını düşünüyorum. Zenit'in kazanır seçeneği bir kırk orandan bana mantıklı geldi. bir kırk orandan kuponlarınıza eklemenizi tavsiye ediyorum. Tabi oranı düşük bulanlar için sürpriz seçeneği olarak ilk yarı iki seçeneği ve handikap iki seçenekleri de değerlendirilebilir arkadaşlar. Onların oranları da bir hayli güzel. İlk yarı ikinin bir doksan üzerinde bir oranı var. Handikapın da aynı şekilde. Bu oranları da değerlendirmek isteyenler sürpriz kuponlarda değerlendirebilir. Lubni Kopenhag maçı var. Danimarka Ligi'nin başlangıç mücadelesi, açılış mücadelesi. Bu karşılaşmada da Kopenhag'ın zaten çok daha üstün olduğunu ve Danimarka Ligi'nde de Kopenhag'ın sürekli şampiyon olduğu ve ligde en iyi takıma sahip olduğunu söylemek isterim. Rakibe göre de oynamış olduğu tüm maçlarda üstünlük sağlamış. Yani son zamanlardaki lig maçları ve kupa maçlarını da göz önünde bulundurursak Kopenhag'ın hep üstün olduğunu ve maçları genelde kazandığını görebiliyoruz. Kopenhag da bu maçta kazanır diyorum ben arkadaşlar. Şu an itibariyle Kopenhag kazanırın oranı bir otuz sekiz bir kırk iki arasında gidip geliyor. Oranı tabii ki siz Değerlendirebilirsiniz, bakabilirsiniz oranlara ama ben Kopenhag'ın kazanmasını bekliyorum ve Lubni karşısında üç puana yakın olan tarafın Kopenhag olacağını düşünüyorum. Bugün Zenit ve Kopenhag'da deplasmanlara güveniyorum. İlk maçlarda beni yanıltmayacağını düşünüyorum. Tabii ilk maçlar biraz yanıltabilir ama bu takımlar ligin en iyi takımları. Bu yüzden güveniyorum. Yani takımın kadro kalitesi ve baktığımızda oyun planı olarak oynadıkları rakiplere göre çok daha üstünler. Bu yüzden ben Kopenhag'ın da kazanacağını düşünüyorum. Zenit'in de kazanacağını düşünüyorum. Günün son maçı saat on dokuzda başlayacak S T Gallen Basel maçı. Bu da çok önemli bir karşılaşma. S T Gallen son olarak bir hazırlık mücadelesi oynamıştı Villarreal'le. O maçta ben Villarreal'in kazanmasını bekliyordum ama S T Gallen öyle bir maç çıkardı ki maçı altı birlik skorla yendi. Gerçekten çok güzel bir kadro kurdular ve bu sezon Basel'i çok zorlayacaklar. Basel de bu ligin e, mutlak e, şampiyonluk adayı zaten her sene şampiyon olan bir takım. S T Gallen e, arkadaşlar e, kazanmaya yakın gözüküyor. Basel'in kadrosunda biraz dağılma oldu ama e, takım olarak birbirine yakın her iki takım da. Kadro olarak da birbirlerine yakın. Ben bu maçta da karşılıklı gol var bahisine yönelmek istiyorum. bir otuz bir oranı var. Oranda yine değişim mevcut oluyor. bir otuz beşe kadar çıktı. Değişti. Yani sürekli değişiyor. Anlık olarak değişmeler mevcut. bir otuz beş diyelim biz ona. bir otuz beşten Basel S T Gallen maçına karşı gol var diyorum. Zenit maçını tek maç olarak oynadım. Kopenhag ve S T Gallen Basel maçında ayrı bir kuponda oynadım. Bu şekilde oynamanızı tavsiye ediyorum sizlere. Videomuza beğeni ve yorum atmanızı rica ediyorum. Instagram hesabımızı takip alın. Instagram'dan da paylaşım yapılacak yarın için. Katıl Gold'dan da gösterdiğim gibi paylaşımlar yapıyorum. Katıl Gold'dan da üyelik oluşturanlar kazanır. Görüşmek üzere. Bol şans arkadaşlar.